Profesör Doktor Serkan Topaloğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlık durumuyla ilgili yeni bir açıklama yaptı ve son 2 gündür PCR testlerinin negatif olduğunu belirtti. Çok da sevindirici bir haber bu ve rutin programına da en kısa zamanda, hatta yarın başlayabileceğini belirtti Profesör Doktor Serkan Topaloğlu. Yani bir kez daha tekrarlayalım, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son 2 gündür yapılan PCR testleri negatif, son derece iyi bir gelişme bu. Az önce söyledim ya, ana muhalefet lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na MHP lideri Devlet Bahçeli'den tepki var. Hem öfkeli hem de esprili sözlerle fatura ödemeyeceğini söyleyen Kılıçdaroğlu'na yüklenen Bahçeli bir de kandil göndermesi yaptı.
MHP lideri Devlet Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nun fatura çıkışını isyan denemesi olarak tanımladı.
Dün akşam yine kameranın karşısına geçip elektrik faturasını ödemeyeceğini ifade ve iddia etmiş. İlk olarak bu bir tercihtir. İkinci olarak ve daha vahimi sivil itaatsizlik maskesi altına iliştirilmiş bir isyan denemesidir. Bu tehditkar meydan okumaya göz yumulamaz.
Sosyal medya hesabından açıklama yapan Bahçeli'nin bazı sözleri sert, bir kısmı da espriliydi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu video kaydı yapmaya iyice merak sardı. Gördüğüm kadarıyla bu alanda sivrildikçe sivriliyor. Sürekli gelişme kaydediyor. Önünün açık olduğunu düşünüyorum. Ne yapsın fukara? Akşamları can sıkıntısına başka türlü çözüm bulamıyor.
Kılıçdaroğlu'nun karanlıkta kalmasına gönlünün razı olmayacağını söyledi.
Faturayı ödemezse elektriği kesilmelidir. Günü geldiğinde kuzu kuzu ödeyeceğini, tam tersi bir gelişme olursa milletin bunu ödettireceğini biliyor ve inanıyoruz. Yine de karanlıkta kalmasına gönlüm razı olmuyor. Vicdanı karanlık olsa da evinin karanlığa gömülmesine üzülürüm.
Ve ana muhalefet liderine kandil göndermesi yaptı ve teşkilatlarına talimat verdi.
Bu kapsamda her il teşkilatımızın Kılıçdaroğlu'na bir kandil göndererek aydınlanmasına yardımcı olmasını bekliyor. Bu talimatı paylaşıyorum. Nasıl olsa kandile yabancı değildir. Nasıl olsa kandilin köhne ışığıyla yolunu bulmaya çalıştığını görmeyen de kalmamıştır. Hayırlı olsun Sayın Kılıçdaroğlu. Elimizden gelen budur. Yetinmesini, sabretmesini, kandili de idareli kullanmasını bilmen temennimdir. Şu sözü de unutma ki karanlıktaysan gölgen bile seni yalnız bırakacaktır. İçine düştüğün karanlığı aydınlatacak henüz bir ışık da yoktur.